Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bahçeme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bizler işlere başladık. Bu şekilde başladık. Bellendi. Damlamalar döşenecek inşallah.
Hortuma ya.
Ben de ön bahçede biliyorsunuz kompostum vardı. Ayvanın dibinde üstü örtülüydü kış boyunca. Bütün duvarın dibindeki o saksıdaki toprakları buraya dökmüştüm. 2-3 gün havalandırdım. Alt üst ettim. İçinde kompost, gübre, ahır gübresi, odun külü, mangal kömürü hepsi vardı. Daha sonra da bu saksılara yavaş yavaş doldurdum. Doldurmaya da devam edeceğim. Şöyle size de kısaca bir göstereyim dedim. Yani yağmurlardan fırsat olmuyor. Bugün erkenden indik bahçeye. Ben bir yandan bunları dolduruyorum. Aldığım sebze fidelerini dikeceğim. Bunları hallettikten sonra böyle dolduruyorum. Bir yandan diplerini hep tekrar tekrar kurudukça böyle ters çevirip iyice o eski toprağı dökmeye çalışıyorum ve daha sonra da havalandırdığım güzelce karışımlı toprağımı, kompostlu toprağımı bunlara dolduracağım. Sebzeleri diktikten sonra da arkadaşlar sulandırılmış şey var. Bende gübrenin suyu var, şırası var ya da şerbeti mi diyeyim, gübre, ahır, yanmış ahır gübresinin hem de soluncan gübresinin şerbetini yaptım. Onlardan da daha sonra diplerine dökeceğim takviye gıda olarak. Bakın çok güzel açtılar. Bunları da size göstereyim bir yandan. Burada da bakın dağ çileklerim. Bunları size ara ara çekmişimdir, gösterdim. Bahçe videolarında hepsi var. Yine size o videoyu da yorumların başına koyayım ki görmek isteyen, bahçe videolarını sevenler izlesin. Maalesef salyangozlardan tabii bize kalırsa hala salyangoz ilacı alamadım. Gördükçe bunları böyle alıyorum ama onlar daha sonra ne yapıyorlar biliyor musunuz? Evin duvarına kadar çıkıyorlar. Birçoğunu evin duvarından aldım. Tırmanıyorlar bildiğiniz, almış başını gidiyorlar yarış yapar gibi. Onları duvarlardan koparıp tekrar alıyorum, topluyorum. İleride bizim bir çayır çimenlik yer var. Oraya bırakıyorum.
Öldürmeye de kıyamıyoruz yani, ilaç da alacağım ama bu tohumları bir iki tane bırakıyorum. Kalan kuruyan, çiçeği geçmiş olanları da kırıp temizliyorum arkadaşlar. Çok güzel açtılar, mis gibi. Burada kendime bir bronzeden karışık bir aranjman saksı yapmıştım. Bunlar mor, çok güzel açıyorlar. Bu yer örtücüm yumuşacık böyle çim halı gibi oldu. Çok güzel. Bunlar benim can kurtaranım. Çok seviyorum bunları. Yukarıdaki saksılarımın aralarında da vardır, görüyorsunuz. Dikerim. Neden dikiyorum? Bunlar çünkü suyu çok seviyorlar. Sukulentlerimizi de hani çok sulamaktan korktuğumuz için aralarında her zaman diyorum su seviyesini dengeliyorlar. Bakın burada diktim arkadaşlar ben. Diktim ve diplerine de sulandırılmış kül vardı arkadaşlar. O külü sulandırıp diplerine tekrar döküyorum. Şifa olsun, besin olsun diye bakın böyle size de göstereyim diye bunu bıraktım. Bu şekilde diplerine azıcık azıcık bir çay bardağı kadar veriyorum. Şöyle dökerek bunun hatta külü biriktirdim arkadaşlar. İleride böyle yapraklarına da atmayı düşünüyorum. Sulandırıp vermeyi de düşünüyorum. Sebzelere doğal gübre, haşerelerden kovucu olarak falan çok etkisi var. Bunu eskiden annelerimiz köylerde çok yaparken ben görürdüm. İlaçla karıştırıp böyle serpiştirirlerdi tepelerine. Buraya küçük biberler diktim. Turşuluk cin biberi deriz ya arkadaşlar. Onlardan yalnız şu 3 tanesi kıl biber. Bakın orada domateslerim falan hepsi dikilmeyi bekliyorlar. Şimdilik buraya aldım. Toprağım nemli, ıslak. Daha sonra güneşe alacağım. Çok fazla ıslanmasını istemiyorum. Su alsın istemiyorum. Bunların ikisini unuttum. Şu ikisine de hemen vereyim. Tabii ki bahçeyi tamamen düzenledikten sonra, temizledikten sonra güneşe çıkaracağım. Buraya bu kapıyı almıştık ya, biliyorsunuz, kapıyı stand olarak kullandım ben. Kışın evet çok iyi oldu, çok işime yaradı. Üzerlerini naylonla örttüm hep. Fakat bunlar kaldı. Bunlar bahçedeki kasalarım artık içinde bitkilerle sürekli de hiç yağmurun altından almadım. Hep yağmur suyunun altındaydılar arkadaşlar. Ya bu Pollux'um o kadar güzel olmuş ki, yer örtücülerim falan harika olmuşlar.
Bayıldım gerçekten yağmurda, bakın hiç çürüme yok. Aksine taş gibi olmuş ve renkleri de çok güzel, pembe ve alacalı bir renk olmuş. Ghost'um çok güzel olmuş. Bir de yağmurlardan sonra güneşi aldığı zaman bakın siz onun o güzel pembe renklerine. Yer örtücüler, sedumlar, dam korukları hepsi harika olmuşlar. Burada da bir kasa pıtırcık yaptım. Bunlar ne? Akaulis'in çiçekleri. <laughs> Kıyamadım. Bunları buraya dikivermiştim. Çok güzellerdi ama gerçekten atılmayacak kadar, atmaya kıyamayacak kadar güzel çiçekleri vardı. Bir tane badem şekerim burada. Çelik almıştım. Dibinden yavru vermiş. Bu yakutum düştü, kırıldıydı. Buraya bir ayrı bir saksının içine oturttum onu. Daha değiştiremedim. Bu bir elimden kalmadı diyecek kadar çok çok az kaldı. Dondurdum, kaybettim kışın. Tekrar diktim buraya. Çiçekleri çok güzel. Krasula. Siboldem. Siboldem'in ortasından dallar almıştım. Yeni bebek sürgünler vermiş ama kuşlar maalesef buraya gelmiş ve çok da güzel yemeye başlamışlar siboldilerimi. Sulu sulu. O kadar yağmur varken, su varken kuş diye düşünüyorum. Salyangoz olabilir mi bilmiyorum ama şu an salyangoz yok, görünmüyor ortada. Bakın ortalardan yeni dallar, sürgünler geliyor. Kenarlar da iyice kızaracak ve sonbahara doğru da top top çiçekleri olacak. Pembe pembe. Harika olacaklar. Böyle bahçemde bu saksılarım şimdilik kaldılar. Bu stand, yani kapı buradan tekrar kalkacak. Prenses çamı falan çok güzel olmuş. Bu dökülenleri atıverin arkadaşlar. İnanın onlar tekrar köklenip oradan büyüyorlar. Böyle diğer saksılarım duvarın üzerindeler. Onlar da hep sürekli yağmurun altındalar. Hiç onlarla ilgilenmiyorum. Bakalım nasıl olacaklar. Çok yağmurda sulandılar. Böyle devam edeceğim arkadaşlar. İşlerim, güçlerim. Burada marulum, nanem. Canımız çektikçe kırıp kırıp götürüyoruz. Soframızda afiyetle yiyoruz.
Yavaş yavaş evin arka bahçesine doğru geçelim. Bakın böyle mor mor açıyorlar. Bu da bir zambak. Çok güzel kokuyor ama ilaç olacak bu da arkadaşlar. Bunda da bakın yine yağmurda başlamışlar bitlenmeler. Tekrar ilaç olacak. Erikleri falan hep ağaçları yapmıştım ama tekrar muhakkak yapmak gerekecek. Çünkü yağmurdan bir sürü hastalıklar, mantar, kırmızı örümcek gibi hastalıklar olabiliyor. Böğürtleyenlerim çiçekte. Onlar orada büyüyecekler. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Buradaki gülüm tomurcukları hep bitliydi. Biliyorsunuz yeşil yeşil bitler vardı. Yine tomurcuklarda bir şeyler görünüyor ama canlı değiller sanki. Tabii buna güven olmaz. Tekrar ilaç bunlar da yapılacak. Hepsi ilaçlanacak. Tomurcukların içlerinde en güzel yerlere yerleşiyorlar, yuvalanıyorlar. Bakın belki de bunlar yumurtaları. Canlı mı cansız mı bilmiyorum. Aşılı gül, bordo bir gülü var. Katmeri harika, muhteşem bir gül bu. Çok değerli. Bakın görüyorsunuz hepsi içi dolu tomurcukların. Böyle sinekler var sanki ama canlılık belirtisi yok arkadaşlar. Düşüyorlar. Yani bir uçma, bir yapış yapışlık öyle bir belirti yok. Güzel, değerli bir gül. Bakarsak bağ olur, bakmazsak dağ olur. Böcekler de yer, kurur da gider. İlgilenilecek. Evet, geldik bahçeye. Eşim güzelce damlamaları çekmiş. Size biraz yaparken de çekeyim. Size de göstereyim. Yapınca da gerçekten çok titizdir bu konuda. Tekrar tekrar kabartır, damlamayı çeker, düzenler dümdüz. İşini güzel yapar. Burada da çileklerimiz. Çilekler güneşi çok seviyor. Güneşi gördükçe tatlanır çilekler. Bir iki tane yedik, tadına baktık. Böyle burada doğal bir ortamda düzensiz bir şekilde bir köşede oluyorlar arkadaşlar. Evet, size Kociş'in çalışırkenki halini göstereyim.
Her ne kadar kolu ağrısa da yine de böyle titizlikle işini yapmaya çalışıyor. Bugün günlerden pazar, tek izinli olduğu gün. Dedi bu yağmurlar bize fırsat vermeyecek. Bir an önce sabah erkenden kalktık, indik. Ben dediğim gibi, gösterdiğim gibi ön bahçedeki saksıları doldurdum. Burayı böyle ayarlıyoruz. Buraya patlıcan düşünüyorum arkadaşlar. 2 sıra patlıcan veya bir sıra. Bir de bamya var. Biber, domates, bamya, patlıcan dikeceğiz şimdilik. Öyle düşünüyorum. Fasulye yok planda. Duvarın diplerine doğru mısır dikmeyi düşünüyorum. Mısır güzel olur. Böyle bir atıştırmalık ateşte, közde mısırı çok severim. Bir Karadenizli olarak onun lezzeti ayrıdır. Evet, bu şekilde. Eminim akşama kolları çok ağrıyacak. Dinlemedi. Birini bulalım tutalım dedim ama illa kendisi yapmak istedi. Buralar da işte duruyor yavaş yavaş. En önemlisi sebzeler. Burada da lilyum, zambak. Bunlar hepsi çok güzel türlerdi. Daha çok vardı. Ağaç zambak biliyordur belki birçoğunuz. Ağaç zambaklarım vardı. Maalesef onları kaybettim. Kendi tecrübesizliğimden soğanları çıkarmadım. Toprağın altında kaldılar. Koruyamadım. Bu kalanlarla şimdilik devam ediyorum. O ağaç zambaklardan da bulunmuyor arkadaşlar. Onlar mis gibi kokarlar. Rengarenk, hem çiçekleri büyüktür hem kokuları mis gibidir. Açarsa aralarından ağaç zambak olanı gösteririm size. Kirazlar seçilmeye başladı. Kirazlarımız iyi. Bir tane ağacımız kaldı. 2 tane fidan yeni diktik. Biri kurudu. Bu büyük ağaçlardan 2 taneydi. Biri kurudu maalesef. Kümesin olduğu yerde olunca tavuk gübresi yaktı arkadaşlar kirazı. Kuruttu. İleride köşedeydi. Oraya yenisini diktik. Yeni fidan diktik. Böyle bu şekilde devam edeceğiz. Burada da frambuazlarım var. Hepsi tomurcuktalar. Böyle olunca yiyeceğiz. Ben yukarı çıkacağım. Kocişe çay getireyim. Çalıştı, bir mola verelim. Beraber bir çay içelim. Bir iki atıştırmalık getireyim hem. Böyle arkadaşlar sizlerle paylaşayım dedim.
Canım benim, gel çay getirdim sana. Şöyle, hak ettin sen bunu artık.
Teşekkür ederim.
Şu kovayı şöyle getir, üstüne koyalım bence. Ağır hem.
Dur.
Şöyle. Şu şekilde. Afiyet olsun. Ay ben de şöyle oturayım. Yoruldun değil mi?
Yoruldum hayatım ya. Bir taraftan da kolum acıyor.
Ay neyse artık yapacak bir şey yok vallahi.
Ama doktor çalış dedi.
Çalışım dedi.
Hı.
Ağrı kesicilerimizi alacağız ikimiz de. Benim belim. Saksıyı ağır ağır topraklarla kaldırmak gerçekten kolay değil. Bu işleri yapabilmek güç lazım, sağlık lazım. Bahçe var ama bütün bunlar da arkadaşlar sağlıkla güçlü oluyor. Bu şekilde.
Kirazımız güzel maşallah.
Evet, bu sene kirazımız güzel. Şöyle bakalım, ben yakına getirmeye çalışayım arkadaşlar görebildiğiniz kadar. İlaçlamasını da yaptım. İnşallah hastalık falan olmayacak. Kırmızı örümcek uçlarını hep kurutuyordu arkadaşlar. Bu sene erkenden ilacını yaptım inşallah. Bu vişne. Vişne olsun. Bu fidan olsun. Bakın o küçük fidan geçen günü ateşten etkilenmiş maalesef. Neydi o hayatım?
Bir şeftali.
Şeftali miydi?
Şeftali.
Şeftali. Bir anda ilaçtan oldu zannettim ama maalesef değil.
O yeni kirazımız.
Tabii yani maalesef derken ateşten maalesef olmuş. Bakın kirazda hiçbir şey yok. Kiraz gayet sağlıklı. O tamamen şuradan rüzgarın etkisiyle ateşin oraya yakın olmasından kaynaklı oldu. Kayısımız da güzel. Kayısı da genelde uçlardan sarı sarı böyle kurumalar olur. Şu an hava bulutlu, yine yağmur yağacak. Size tam ışığı da yakalayamıyorum, gösteremiyorum. Biz böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bir mola verdik. Bu şekilde eşimle bir çayımızı içelim. Sonra yapabildiğimiz kadar şu damlamaları tamamlayıp fidanları dikip sonra Allah'ın izniyle bugün günlerden pazar, oyumuzu da kullanmaya gideceğiz biraz sonra. Bugün de eşimin izin günü de olunca bunları halledelim dedik sabah erkenden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.